Konuğumuz veteriner hekim Tarkan Özçetin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki 68 Samsun doğumluyum. İlk orta öğretimi Samsun'da yaptım. Sonra Ankara'ya Veteriner Fakültesi'nde okumaya geldim. Ve işte mesleğimle ilk adım o şekilde başladı. Sonra da mezun olur olmaz ilk muayenehanemi açtım. Sonra o muayenehaneyi poliklinik yaptım. Sonra da hastane haline getirdim.
Ne güzel.
İşte yaklaşık bu 30. yılım meslekte.
Çok tebrikler.
Cat Hospital, Kedi Hastanesi'nin başhekimiyim. Cat Hospital'da Türkiye'deki ilk ve hala tek kedi hastanesi olarak Türkiye'deki bütün kedilere, kedi dostlarına, ki ben onlara kısaca kedici diyorum, onlara hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Harika. Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Veteriner olmaya nasıl karar verdiniz?
Tabii veteriner klasik olacak tabii ki ama benzer sorular tabii hayvan sevgisiyle başladı diyebiliriz. Çocukluktan geliyor. Ve tabii hayvanları sevdiğiniz zaman da onlara yardım etme de başlıyor. İşte ilk başta hani herkes hayvanseverler hep çocukken sokakta yavru kedi bulur, işte eve getirir, gizli gizli bakar.
Evet.
Sonra anneler kızar falan.
Sizin de mi öyle oldu?
Bizde de öyle başladı. Ve işte tabii bizim dönemimizde 30 yıl önce bu kadar her şey kolay ve yaygın değildi. Ama o zamanlardan başlayan bir süreçti ve veteriner olmaktan da şu an çok mutluyum. Hatta hep şey diyorum, dünyaya bir daha gelsem, bir daha sorsalar hangi mesleği yapmak isterseniz diye, yine ben hiç düşünmeden veteriner hekim olmak isterim. Kendimi de bu konuda çok şanslı adlediyorum. Çünkü biliyorsunuz herkes yaptığı işi severek yapmıyor.
Tabii.
Bu önemli bir ayrıcalık.
Kesinlikle.
Benim de hayvanları sevdiğiniz zaman zaten bizim meslekte artık iş olmaktan çıkıyor. Daha böyle hobi gibi oluyor ve mutluluk veriyor.
Mutluluk veriyor. Evet.
Onu da belirtmemde fayda var diye söylüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü yeni belki işte şimdi tam üniversite sezonu, insanlar yeni bölümler yazdılar, okullara başlayacaklar.
Evet. Tabii.
Yani veteriner olmanın birinci şartı, hatta ilk bir, iki, üçüncü şartı da hayvanları sevmek.
Tercih döneminde. Evet. Tabii. Kesinlikle.
Sevilmezse çok yapılabilecek bir iş değil.
Evet, çok önemli. Daha çok hangi taleplerle geliyorlar size, kliniğinize?
Tabii bizi şimdi hastanemiz daha çok böyle ihtisas hastanesi oldu. Biz hastalarımızın %98'i diyebileceğim bir oranda kediler oluşturuyor. Tabii köpek hastalarımız da var. Diğer canlılar da işte sürüngen oluyor, kemirgen oluyor vesaire oluyor ama çok Daha düşük oranda bu. Kediler geliyor ve tabii kedilerin de aslında bir insanın başına ne geliyorsa işte tansiyondan tutun şeker hastalığına, işte kanserden, ortopedik vesaire, yani bir insanın başına ne geliyorsa aynısını kediler de maalesef yaşıyorlar ve biz hastane olarak da uzmanlığımızda kediler olduğu için tamamen onların refahlarına ve işte hastalıklarının çözümüne çözüm problemlerine çözüm üretecek bir yapılanmaya gittik ve işte işimiz aslında işte problemi olan kedileri ve kedi dostlarının onları çözmek yani.
Hepsi var. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
7/24 açığız yani. Sadece belli saatlerdir hastane olduğu için acil servis şeyi de oluyor.
Aa, çok güzel.
Özellikle bu yaz aylarında maalesef kediler düşebiliyorlar pencereden açıp düşünce ve ona da tabii dikkat etmek gerekiyor ama acil müdahaleler de gerekebiliyor.
Tabii. Etkileniyorlar. Hı hı. Tabii. Sakatlanma. Evet. Tabii.
7/24 Ankara'da yerimiz, Çankaya'da, orada hizmet veriyoruz ama Türkiye'nin hemen hemen her yerinden de hastanemize kedi hastalarımız geliyor.
Çok güzel. İşinizin zor yanları var mı?
Tabii ki aslında sağlık olduğu için canla uğraşıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Zor yanları tabii sizin iyi bildiğiniz bir şey bir hayatı kurtarabiliyor o canı ama bilmediğiniz bir şey de ya da yanlış bildiğiniz bir şey de o hayatın
Evet. Hı hı. Maalesef sona ermesine sebep olabilir.
o şey sona ermesine neden olabiliyor. Sorumluluğu çok yüksek ve biz tabii hayvanları, özelde de hani kedileri, bütün hayvan, bütün canlıları insanlardan ayırt etmiyoruz.
Evet.
Zaten varoluşumuzun temel nedeninde bu olduğunu düşünüyorum. Öyle olduğu için de ciddi bir sorumluluk var. Tabii sadece benim için değil, işte hastanemde çalışan işte başhekimden yardımcı personeline kadar herkesin de o sorumluluğu taşıması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani tabii ki ekip ve herkesin de işte en önemli şeyi sevmesi ve o kedilerin de evlerinin, ailelerinin kıymetlisi olduğunu bilmesi gerekiyor ki bizim hastanemizde de zaten hemen hemen herkesin bir kedisi var.
Ekip işi bu tabii. Evet. Var muhakkak.
Tabii bu da empati de önemli biliyorsunuz bu tür şeylerde.
Tabii. Tabii. Evet.
Bu tabii zorlukları bir nebze olsun azaltıyor ama tabii bir hastayı kaybettiğin için ben 30 yıl sonra bile insan bir hastasını kaybedince üzülüyorsun.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Onun işte sahibi demiyoruz artık uzun süredir.
Tabii içselleştirebiliyorsunuz bazı. Evet.
Hasta yakını diyoruz.
Evet.
Çünkü kedilerin, köpeklerin sahibi olunamayacağını söylüyorum ben uzun süredir.
Aile gibi. Tabii. Doğru.
Çünkü onlar bir mal değil, onlar bir can.
Tabii.
Biz de onların en fazla yakını olabiliriz diye ifade etmek istiyoruz ve onların üzüntüleri tabii bizi de etkiliyor.
Özgürce yaşıyorlar. Hı hı. Doğru.
Ama işte hayatın olağan akışında olan şeyler, her mesleğin işte iyileştirince çok iyi oluyor ama bazen de
Evet. Tabii.
Gidişat öyle olmuyor.
kayıplar da söz konusu oluyor. Yaşlanıyor ya da çok dediğim gibi insanlardaki işte kanser oluyor, yine tedavisi yok ki artık hani bizim hekimliğimiz de belli noktaya kadar insan kadar olmasa da ilerleme kaydetti.
Tabii. İmkansız bir durum. Tabii.
Orada da böyle çok çaresiz bazı hastalıkların tedavisi mümkün olabiliyor ama her zaman da işte istediğimiz gibi sonuçlanmayabiliyor.
Evet.
O da işin zor tarafları.
Maalesef. Tabii. Tabii. Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Yani benim güçlü yönüm işte aslında yine konuştuğumuz gibi hani şunu, ben mesleğimi severek yapıyorum.
Tabii. Evet.
Yani iş olarak görmüyorum. İş olarak görmediğim için de bu benim şey de önemli.
Hobi, sizi mutlu eden bir şey.
Evet, hobi gibi de ve tabii böyle baktığınız zaman bir de hiçbir zaman ben hani bu birçok yenilik şey de yaptım Türkiye'de hayvanlarla ilgili.
Ne güzel.
Hiçbirisinin temelinde para kazanma odaklı değildi.
Evet, öncülük yaptınız, idealist yaklaştınız.
Hep hani evet öncülük yapmaya çalışıp aynen idealist hani o sevginin, evet evet öyle yapınca zaten başarı da kendiliğinden geliyor.
Tabii. Yani size manevi bir tatmin de kazandırıyor. Geliyor. Doğru.
Bu da güçlü bir taraf diye düşünebiliriz yani.
Çok güzel. Peki sizce başarı nedir?
Tabii başarı bence hani tabii iş manasında diyorsanız hani tabii bunun ölçütleri çok farklı olabilir ama genelde işte algı nedir?
Tabii.
Çok para kazananlar başarılı diye düşünüyor ama ben onu öyle düşünüyorum.
Tabii.
Yani çok faydalı topluma, millete, insanlara iyi şeyler yapmak aslında hani Türkiye'de yapılmamış şeyleri yapmak ve bunu yapmaktan daha da önemlisi bunun sürdürülebilir olması, sonuçlarının olması bence başarının anahtarı bu yani.
Evet. Evet. Tabii. Evet. Tabii. Kesinlikle. Sizin en büyük başarınız neydi?
Yani benim aslında şöyle söyleyeyim, hani ben doktora yaptıktan sonra doktoramı da kediler üzerine yaptım. Ondan sonra benim hayatımda zaten yine çocukluğumda yine kedilere bir düşkünlüğüm vardı. Kedilerle ilgili birçok şeyi ilk defa Türkiye'de ben yaptım. Mesela Ankara kedisi, doktora konumum Ankara kedisiydi. Bu Ankara kedisiyle ilgili dünyada yapılmış, Türkiye'de de tabii ki ilk çalışmaydı.
Ne güzel. Çok önemli bir şey çünkü, değil mi bu?
Sonra evet yani ben
Yani peki başka kedilerde öyle özellikler var mı, göz rengin farklı olması gibi?
yani sadece göz rengi değil. Tabii biz şimdi yıllardır Türkiye'de Ankara ve Van kedisi diye şey yapıyoruz ama Ankara kedisini bizim orijinal aslında Ankara kedisinin en önemli özelliği güzel olması.
Hı hı. Başka ne şey var? Hı hı. Evet. Başka ayrıcalıkları? Hı hı. Evet.
Ama hani bu güzelliği tarif etmek işte doktoramda onu da anlatmaya çalıştım ama çok da kolay değil.
Hı hı. Evet.
Ama İşte yüzünün ince yapıda olması, gözlerinin büyük olması, işte o altın oran şeyleri var.
Hı hı. Hı hı.
O Ankara kedisine çok oturuyor.
Evet.
Şimdi mesela bir İran kedisi de bize sempatik gelebiliyor ya da British Shorthair, ama onlar o oranlara oturmuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ankara kedisi ise hani böyle çok hani altın oran, hani güzel bir bayanın yüzü gibi, o kedilerde de öyle bir hoş şey var.
Evet. Hı. Harika.
Tabii bunun bilimsel bir takım detayları da var. Tabii biz bunu çalışırken işte vücut ağırlığından, gelişmesinden, tüy yapısına kadar, gözlerinin renginden diye tanımlamasını ortaya koyduk.
Evet.
Bu benim için önemli başarılardan birisi ama tabii başka daha bir sürü, işte Türkiye'nin ilk kedi hastanesini açtım.
Tabii ki öncülük yapmışsınız birçok konuda.
Kedilerle ilgili dergim var, Kedici Dergisi diye, yine kediyle ilgili ilk Kedi ve Kültür Dergisi'ni Türkiye'de ben yaptım.
Ne güzel. Evet.
Ankara Kedisi Derneği'ni kurdum. Sonra KEDVET diye Kedici Veteriner Hekimler Derneği'ni kurduk. Bu dünyada bir benzer bir büyük federasyon var.
Harika. Yenilik. Hı hı.
Onun Türkiye'deki ilk temsilcisi olduk.
Şahane. Ne güzel.
OHAT diye en sonda Özel Hayvan Hastaneleri Derneği'nin kurucu başkanı oldum. Bunları sayabiliriz. Yani şey yapıyoruz, yine belki izleyicilerden katılanlar da olmuştur.
Şahane. Tabii.
Son 7-8 yıldır kedi evleri yapıyoruz. Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de.
Ne güzel.
Hani kışın hava çok soğuk olduğunda evet, sosyal sorumluluk projelerine de imza atmaya çalışıyoruz.
Tabii çok ihtiyaç var. Çünkü sahipsiz hayvanlar var. Hı hı. Tabii.
Böyle aslında kedi odağında olan bir hayat diyebilirsiniz.
Harika. Şahane. Kitabınız hakkında da bilgi verir misiniz lütfen?
Evet, kitabım da Kedici Olmak ismi.
Ne güzel.
Kedici tabii işte hani kedilere tutkuyla bağlı olan insanlara kedici diyoruz.
Evet. Hı hı. Onlara ithaf ettiniz. Ne var?
Onlara aslında kedici olmak da şöyle, benim hem kendim şeyi dedim yani, çünkü soruyu şu şekilde sormuştum kitap oluşmadan önce, hep aklımı da kurcalıyordu.
İçeriği nedir? Hı hı. Hı hı.
Yani kedi olmak sadece kedici olmak, kedi sevmek değil yani. Hani daha öte bir şey.
Bilinçli tabii daha önce.
İnsanlar daha bir tutkuyla bağlanıyor.
Hı hı.
Bunu tabii kedilerle hayatını paylaşanlar beni çok daha yakın anlayacak.
Evet. Tabii.
Çocuğundan farkı olmayabiliyor.
Tabii.
Bazen daha da öte olabiliyor.
Evet, arkadaş oluyor ona, yoldaş oluyor.
Evet, orada ondan sonra hani işte ben de insanlara bu soruyu sordum. Kendime de sordum, insanlara da sordum. Kedici olmak nedir diye. İşte onların acı tatlı anıları, cevapları ile ilgili böyle bir sonuçta kitap ortaya çıktı.
Şahane, ne güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Çok tebrikler. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, hani bizi seyreden ebeveynlere ya da hani bütün insanlar aslında hayvan sevgisinin çok önemli olması.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Hani bu sadece sevgi değil, ilgi, şefkat, hani onları hayatı bizim onlarla paylaşmamızın bilmelerini, buna göre bir davranışlarını şekillendirmelerini istiyorum.
İlgi, şefkat, hepsi çok önemli. Bir koruma, hı hı.
Ama şu da çok önemli.
Çok önemli. Evet.
Hayvanlar sadece hani sevmek vesaire değil. Hayvanlar bize çok şey de katıyorlar.
Evet.
Sadece mesela çocuk gelişiminde hayvanların çok önemi var. Sadece çocuk gelişiminde değil, yaşlılıkta da önemi var.
Tabii. Sevgiyi öğretiyor onlara. Evet.
Yani kediyle beraber yaşayan insanların, özellikle kadınların hani kemik eklem ağrılarının olmadığıyla ilgili ya da kedilerle köpeklerle büyüyen çocukların daha az alerji, işte astım, sonra da bir sürü problemler çıkabiliyor biliyorsunuz.
Tabii. Evet. Hı hı. Evet.
Onlara yakalanmadığı. Yani sadece ruhumuza değil, fiziksel olarak da bize de faydası oluyor.
Tabii. Fiziksel olarak da fayda bir şey katıyor bize.
Mesela köpekle beraber de işte emekli olmuş birisinin köpek edindiği ve onu sabah akşam dışarı çıkartması, işte bütün doktorlar ne diyor?
Evet. Evet. Hı hı.
Yürüyüş yapın diyor.
Tabii.
Şimdi bir köpeğiniz varsa 365 gün günde en az yarım saat yürüyüş yap.
Ne güzel.
Şimdi bunu yaptığınız zaman zaten kalp hastalığına yakalanma riskiniz ortadan kalkıyor.
Tabii. Kendiniz de. Tabii.
Kilo almıyorsunuz, şekeriniz yükselmiyor.
Evet.
Hani sadece sevgisi değil, gerçekten bu tür insana direkt dokunan faydaları da var ki yurt dışında tedavi amaçlı da kullanılıyor.
Evet. Evet. Çok önemli. Kesinlikle. Evet. Evet. Hı hı.
Yani hastanelerde pet terapi diye özel kediler, köpekler moral yani mesela tabii ki yani böyle kanser hastalarının odasına işte kedi gidiyor ya da yoğun bakımlara bir tane köpek gidiyor ve orada sonra değerleri de ölçüyorlar, bakıyorlar ki hani hayvan geldikten sonra değerler düzelmeye başlıyor.
Evet. Tabii. Evet. İyi geliyor. Meditasyon gibi değil mi? Onunla geçirilen vakit. Evet, iyi geliyor. Hı hı. Evet. Evet. İyileşmiş. Hı hı. Evet. Ne güzel.
Tabii bu konuda bilmediğimiz o kadar çok şey var ki ama şunu biliyoruz, onlar bizim için çok faydalı, çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Evet.
Kesinlikle. Bugünkü konuğumuz veteriner hekim Tarkan Özçetin'di. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz.